Herkese merhabalar videoma kanalıma hoş geldiniz umarım iyisinizdir Azize ile Faruk öpüşecekler ve bu tabii ki de önümüzdeki bölümlerde ortaya çıkacak yani bu öpüşme esnasında e, hiç görülmemesi gereken bir isim bunları görecek ve bu Azize'nin adı çıkacak tabii ki de arkadaşlar Azize'nin bu şekilde e, görülmesi Cem'onun bayağı bir canını sıkacak, kardeşleri birbirine düşürecek bir olay olacak bakalım önümüzdeki bölümlerde. Tabii ki de bu olayın ortaya çıkması Azize'yi bayağı bir zor duruma sokacak. Önümüzdeki bölümlerde bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Ben açıkçası bu olayı gören kişinin emrah olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Emrah o evin çevresinde dolanıyor veya Dediğim gibi Yusuf'un babası olabilir. Bu iki isimden birinin bu olayı göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu olayın görülmesinden sonra Azize'nin durumu kötüye gidecek. Tabii ki de Faruk bu olayı el atacaktır. Önümüzdeki bölümlerde bizleri efsane sahneler bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.